Evet arkadaşlar, e, milattan sonra kaçıncı tarih dedik? dört yüz dört müydü, dört yüz beş miydi tam hatırlamıyorum. <clears throat> Rugilerle saldıracağız. O bana saldırdı. Ben iki orduyla girebiliyorum ona. Bölge ARHEİMAR, arazi otlak, savaş meydanında tam yarı yarıya. Otomatik savaş bunu kazandırtırabilir bize ama biz savaş meydanında mücadele edelim. Mevzilendirilen sekiz yüz on üç değil aslında, benim daha fazla da yanında da birlik var. Nehir var. Ee, nehir savunması. Haydi bakalım. Etkiler ağır biçimde azalmış görünen. Bekle abi. Bekle. Ayda bu sefer de yağmur var. Bekle. Yağmur. Oo, çok güzel oldu. Son an, evet. Beklemek güzel oldu. Şimdi düşman burada. Biz önce abi düşman da çokmuş ha. Oo, mızrakçılar filan. Biz bu savaşı kaybettik. Şimdi biz önce şu şekilde yapalım. Mızrakçı onlar da bakalım nasıl bizimkiler nereden saldıracaklar? Girecekler mi dibine kadar? Buradan ok atsınlar istiyorum ben. Güzel. Çık geri hemen. Hemen çık geri. Hemen geri çıkalım. Abi adamlardan daha fazla asker kaybettim galiba, değil mi? Evet. Şimdi Hemen şu şekilde bir yerleşim alalım. Siz abi neden hızlı gitmiyorsunuz? Haydi haydi hızlı.
The enemy is going for our general! Protect him! The enemy have rallied their units!
Arkada bir birim yakalandı galiba orada. Haydi abicim haydi, güzelce bir düşmanı önden arkadan saralım. Bir hızlan. Onlar bizi arkadan basabilirler mi? Çok uzaktalar.
Our men have given up and are running for their lives!
Çok uzaktalar onlar. Evet. Şurayı alacağız galiba. Orası bir dağılsın hemen. Şu şekilde karşıya geçelim. O dağılır zaten ya. üç tane asker kalmış orada. Bak kaçtı bile. Bu da burada yolda gidecek. Ordular ileri. Esas orada mızrakçılar var abi. Ben onlardan korkuyorum. O kargıcılar çok fena.
Yakaladınız mı onları? Güzel. Yakaladınız. Şimdi bu okçuları da burada dağıtalım ki bir birliği daha gitmiş olsun. Çünkü arkada şöyle bakarsak kargıcıları geliyor. Evet abi. Bunu buraya gönderelim hızlı bir şekilde. Çabuk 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 abi.
Our men flee the field of battle. This is a shameful display.
Arkayı buradan yok edelim. Tamam abi, bir toplansın. Bir şuraya toplan çabuk. Bir çabucak şuraya toplan sen abicim. Ondan sonra iki, ikinci ordumuzu <clears throat> şuradaki diğer birlikleri indirelim. Biz savaşırken belki aktif maktif olurlar, bir şey olur. Generalleri de orada onların. Evet abi, direkt generallerine. Direkt generallerine. Haydi bakalım. Bir miydi buradaki ordu? İki idi. İki numaralı ordu. Şuraya saldır abi şuna. Hızlı bir şekilde. Dağıt abi orayı. Yok et orayı. Mahvet orayı. Bunlar da buraya girdi. Çok güzel. Akıllı abi benim ordum. Bir numaralı ordumuz buradan birazcık geri çekil abi. İki numaralı ordu ne yaptın buraya abi? Dağıt abi. Hemen dağıt şurayı. Dağıttık mı? Sen gel şuradan arkadan. Şuradan arkadan gir. Atlılarla arkadan girdiğimiz zaman çok şey oluyor. Bunları geri çektik. Generale yardıma mı gidiyorlar bilmiyorum ama birazdan onların güçleri düşecek zaten. Orduyu çok güzel ikiye böldük. Generale yardıma koşuyorsun ama tamam, kaçtılar, çok güzel. General gitti. Bunlara şimdi yandan saldıracağım ben. Şunlara saldıralım. Atlılarla oynamanın en güzel yolu, yönü böyle hızlıca Şuraya saldır. Bir ne yapıyor abi? Bir de saldırdı. Güzel. Bir şuraya saldırsın. Abi bir iki karıştırıyorum. Şuradaki ordum iki benim. Şunu indirin artık. Sen de şurayı indir. Hemen saldır abi. Bir numaralı ordum önüne saldır. İki numaralı ordum ne yapıyor? Orası kaçtı. Şura saldır. Kaçıyor mu bunlar? Ne yapıyor? Mızrakçı aslında bunlar abi. Ben o mızrakçıları ben kullanıyor olsam yok ederim o, bu atlıları. Yani kargıcı. Onlar şimdi kaçarlar. Zafer.
Victory! This is your day!
Üstündük düşmandan. Düşmandan üstündük. Hadi bit artık. Zaferse muhabereyi sonlandır. Ha pardon. Başarım kazanıldı. Sıradan asker başarısını kazanmış olduk. Ee, aslında benden daha fazla iki bin elli dört asker mevzilendirilmiş. Ben bin beş yüz altmış üç asker mevzilendirmişim. Fakat o